Mikail Bey, hadi bizi bir Rafet El Roman'a götür bakalım. Almanya Duisburg'dayız. Ramazan diyarındayız. Bir ay boyunca burada olacağız. Açılışı az önce muhteşem harika bir konserle kıymetli sanatçımız Rafet El Roman'la birlikte yaptık. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Anlattığın gibi Duisburg'da inanılmaz Ramazan diyarı diye çok güzel büyük altı bin metrekarelik üzerine tam böyle esnafların, ailelerin bir arada bir ortamda bu mübarek güzel ayda gelip yemek yiyebilecekleri, alışveriş yapabilecekleri. Bence bu kültürümüz adına, ülkemiz adına, insanımız adına çok güzel bir organizasyon. Bunlar bu birkaç yıl önce böyle birkaç şehirde başladı. Artık hemen hemen büyük şehirlerde var. Yani bu biraz nasıl mesela işte e, Almanya'da Christmas marklar yapılıyorsa kendi dini e, bayram süresince bu on ikinci ayda genelde oluyor bütün dünyada. E, bizler de artık bunu dünyada yaşayan Türk vatandaşlarımız yaşadıkları ülkelerde veyahut işte şehirlerde e, gerçekleştirmekte. Ben açıkçası çok sevdim. E, ortam da çok güzel oldu. Biraz böyle eski, sanki Osmanlı tarihini anlatıyor. Çadırlar, orada kurulan işte tezgahlar, esnaflar. Kimisi hatta kostümleriyle falan geldiler.
Anadolu'ya has yemekler.
Yani kültürümüzü anlatan her her bölüm, her karış, her açıdan güzel manzaralar, güzel bir yemekler tadabilirsiniz. Anlatacak çok şey var tabii ki. Sizler şimdi gezeceksiniz, dolaşacaksınız. Bir bir belki esnafla görüşeceksiniz. Biz burada açılışı yaptık şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Ramazan'da da herkese hayırlı günler, mutlu günler diliyorum. Allah dualarınızı, tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Tekrar görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Bir gün olur inanırsın, eğer ölüm yok derisen, öldüğün gün inanırsın.